Savaşmazsam kaybederim. Yıkık virane sokaklarda çaresiz gezerim. Acı bir gerçek var hayatta. Kaybedilen savaşlar üzerine şiir yazılmaz asla. Oysa sen ilk kaybettiğim, ilk yenilgim aşkta. Zihnim ve kalbim şu an en büyük savaşta. Geri gitmek zor, ileriye geçmek imkansız. Ruhum parça parça savruluyor arafta. Sen karşı cephede, bütün benliğim ağır ağır göçmekte. En ağır silahlar sende, benimse tek cephanem yüreğimdeki sevda. Ateşler altındayım, yanıyor dört bir yanım. Yüreğime düşen bir ateşle dağıldı ordularım. Sen ne zalim çıktın böyle. Bahar çiçeklerini hedef aldın henüz açmadan yüreğimde. Korkarım kaybettim. Sen beni yerle bir edip beni çoktan terk ettin. Bir savaş meydanında beni öylece esir ettin. İçimdeki umudu alıp beni terk ettin. Sen bana değil bu aşka yazık ettin.